Arkadaşlar e, devirli ondalık sayıların gösteriminde e, daha öncesinde ben sizlere bunu anlatmıştım. Fakat e, bu videoyu özellikle Yusuf için e, çekiyorum. Çünkü e, anlamadığını söylemişti. Çünkü dün sorular gönderdi bana. Soruların birkaçını yanlış yapmıştı. Şimdi olayı daha iyi kavrayabilmeniz için sırf bu e, konuyla ilgili, sadece bu kısmıyla ilgili sizlere bir video çekmek istedik. Diyor ki bana devirli ondalık sayılar. Gençler ne yapıyorsunuz? Bakın burada bana bir formül verilmiş. Arkadaşlar formülde diyor ki bunu e, işlem yaptıkça artık hafızanıza yerleştireceksiniz. Sayının toplamı, bakın sayıyı hiç yukarıda ne diyor? Virgülü yok say. Virgüllü bir ifade, virgülü yok sayıp sayının tamamını yazacaksınız. Daha sonrasından devretmeyen kısmı çıkaracaksınız. Bu kısım tamamen payınızı oluşturacak. Payda kısmında da diyor ki devreden rakam kadar dokuz, devretmeyen rakam kadar da sıfır getireceksiniz. Ama bu ne zaman olacak? Virgülden sonra olacak. Sadece payda kısmı sadece virgülden sonrası için geçerlidir gençler. Ya hocam ne dediniz? Hemen gelelim. Bakalım ne demek istiyoruz? Sayıyı virgülsüz bir şekilde yaz. Virgülü yok sayıyorum. Pay kısmını yazmak istiyorum gençler. Burası nedir? A, B, C, D, E. Bu bir sayı olduğunu düşünelim. Geldik neyi çıkarıyoruz gençler? Devretmeyen kısmı çıkarıyorsunuz. A, B, C. Bakın yine aynı şekilde virgülü yok saydım. Geldim pay kısmını yazdım. Daha sonrasından payda kısmını yazacağım. Ama neye göre yazacağım? Virgülden sonrasına devreden kadar dokuz. Kaç tane devrediyor? iki tane devrediyor. Devretmeyen kadar da sıfır getirdim. Virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar da sıfır. Şimdi bakalım. Bunlar sayısal ifadelerde ne anlama geliyor? bin iki yüz otuz dörtten ne çıkarıyorum ben? Devretmeyen kısım. Yani on iki. Ya hocam burada virgül vardı falan kesinlikle demeyin gençler. Virgülü yok sayıyorum. Şimdi geldim payda kısmını yazmak istiyorum. Hocam virgülden sonra bu kısım mıdır? Evet. Devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar da sıfır. İki tane devretmiş, bir tane rakamda devretmemiş. Geldim devam ediyorum. Sayıyı yaz. Sayıyı düzgün bir şekilde yazdım. Arkadaşlar devretmeyen kısmım sıfır bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır getir diyor bana. Ama burada devretmeyen kısım olmadığı için bu ifade üç bölü dokuzdur. Her iki ifadeyi pay ve payda kısmını üçe bölebilirsiniz. Buradan da size bir bölü üç olarak gelir sonuç. Şimdi şuradaki ifadeye bakalım hemen gençler. Burada ne diyor? Hocam sayıyı düzgün bir şekilde yaz. Yazdık mı? Evet yazdık.
E, virgülü yok sayıyorsunuz. Devretmeyen kısmı çıkardınız mı? Evet çıkardınız. Arkadaşlar virgülden sonra devreden kadar dokuz getirdim. Bir tane devretmiş. Virgülden sonra devretmeyen rakam kadar da sıfır getirdim. İfadem böyle kalıyor. Hatta şunu şöyle de yapabilirsiniz. Çıkarın gençler buradaki ifadeyi. Ee, kırk dokuzdan dört çıkardınız. kırk beş bölü doksan ifadesi olarak bunu da daha sade bir halde yazabilirsiniz gençler. Her iki ifadeyi dokuza böldüğünüzde buradaki ifade beş bölü ondur. Hatta bu ifade de sanki bunun iki katı, yani direktmen bir bölü iki olarak yazabilir misiniz? Evet yazabilirsiniz. Şimdi gelip devam ediyorum. Buradaki ifadelerde biraz kalem kullanalım arkadaşlar. Şimdi bizler rasyonel sayılarda toplama çıkarma işlemini öğrendik. Evet öğrendik, biliyoruz zaten. Bu ifadeyi bir nasıl yazarsınız? Hemen geliyorsun. Diyorsun ki bana hocam sayıyı bir düzgün bir şekilde yazarım. Eksi devretmeyen kısmı çıkardım. Bölü devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar da sıfır yazacaksın virgülden sonra. Sadece bir sayı devrediyor. Devretmeyen sayı olmadığı için ifadem böyle kalır. Geldim devam ediyorum. Hatta şu ifadeyi sonucunu yapayım böyle. Arkadaşlar burada ne kaldı? on bir bölü dokuz ifadesi. Hocam şurayı yazmak istiyorum. Tamam. Hemen yazalım. Burası neydi? üç bölü dokuz ifadesi. Zaten şurada vardı o. Hemen yazdık. Bu ifade aynı zamanda neydi? bir bölü üç ifadesi. Hatta direktmen üç bölü dokuz olarak kalsın. Neden? Çünkü ben bundan bunu toplama yapmamı istiyor bana. Geldim on bir bölü dokuz artı üç bölü dokuz ifadesi. Paylar eşit mi? Evet eşit. Ben şimdi toplama çıkarma yapabilir miyim? Evet yapabilirim. on bir, üç daha on dört bölü dokuz olarak sonucu bulabiliriz. Şimdi devam ediyorum gençler. Bakın ifadeler çok basit. Şuradaki ifadeyi alacağım. beşi şunlara bölecekmişim. O zaman ben bir ilk önce bunları yapmak istiyorum gençler. Pay kısmını bırakın. Tamamen payda kısmında biraz işlemler yapalım. Ne yapalım arkadaşlar? Şu sıfır virgül yetmiş sekiz devrediyor. Bu sayıyı yazmak istiyorum. Bu sayı ne demektir? yetmiş sekiz bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz. Devretmeyen kadar da sıfır getirdiğimde aslında bu sayı şuymuş. Burada sorun var mı? Olmaması gerekiyor. Devam ediyorum. Şuradaki ifade nedir? sıfır virgül yetmiş üç. Bu sayıyı yazmak istiyorum. Diyor ki bana sayıyı düzgün bir şekilde yaz. Devretmeyen kısım zaten olmadığı için çıkarmama gerek yok. Geldim burada virgülden sonra devreden kadar dokuz getiriyorsun. Sayım buymuş. Peki bu ifadeleri bir burada bir toplama yapsam. yetmiş sekiz bölü doksan dokuz Eksi yetmiş üç bölü doksan dokuz ifadesi. Arkadaşlar paydalar eşit mi? Evet. O zaman ben bundan bunu çıkarabilirim. Geldim buradaki işlemde size beş bölü doksan dokuz olarak gelir. Bu benim neyimdir arkadaşlar? Şu payda kısmımdır. O zaman şurada bir ayırma yapalım. Tekrardan ifademi yazıyorum. beş bölü beş bölü doksan dokuz. Arkadaşlar buradaki ifade bakın. Şu ifade aslında şunu demek. Şu ifade aslında beş bölü beş bölü doksan dokuz demek. Bunu nasıl yapıyorduk? Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir. Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir. Yani burası neydi? beş bölü bir çarpı doksan dokuz bölü beş. Bakın çarpım durumunda sizler ifadeyi doksan dokuzu beş ile çarpıp beşe bölmeniz gerekmez mi? Evet. O zaman direktmen şu beşleri sadeleştirsem ben buradaki ifadeyi doksan dokuz olarak bulabilirim. Ne yaptım? Çarpma kısmında aynı sayıya çarpıp böldüğümüzde zaten sonuç itibariyle bu sayıları yok sayacağım. Neden? Çünkü hem çarpıyorsun ondan sonra aynı sayıya bölüyorsun. Ben burada direktmen sadeleştirme yaptığımda sonuç doksan dokuz olarak geldi. Şimdi gençler buradaki ifade ne yapıyorsunuz? otuz dokuz, daha doğrusu üç virgül dokuz devrediyormuş. bir virgül dokuz devrediyor. Hemen buradaki ifadeleri daha geniş şurada yapalım gençler. Bu silgimiz de biraz garip siliyor. Şimdi gelelim burada ifadelerimize devam edelim. Şimdi bana söyler misiniz? X ifadesi aslında neymiş? üç virgül dokuz devrediyor. Ben bunu nasıl yazıyorum? Arkadaşlar sayıyı düzgün yazdım. Eksi devretmeyen kısmı çıkardım. Dev, virgülden sonra devreden kadar dokuz attım. Virgülden sonra devretmeyen sayı olmadığı için direktmen sıfır artık yazmama gerek kalmadı. Geliyorum. otuz dokuzdan üç çıkardınız. otuz altı bölü dokuz ifadesi olarak bana kalır. Şimdi her iki ifadeyi ne yapabilirsiniz? Bakın her iki ifadeyi direktmen dokuza böldüğünüzde buradaki ifade otuz altı size dört katıdır. dört, dokuz, otuz altı. dört, dokuz, otuz altı. Şimdi geliyorum y ifadesini bulmak istiyorum. Y ifadesi nedir? bir virgül dokuz devrediyor. Sayıyı düzgün bir şekilde yazdım. Devretmeyen kısmı çıkardım. Virgülden sonra devreden kadar dokuz attım. Devretmeyen olmadığı için de yazmıyorum.
Devam ediyorum. on dokuzdan bir çıkardınız. on sekiz bölü dokuz. Direkt sonucu yazıyorum. on sekizi dokuza böldünüz. iki ifadesi. Peki bu ifade geldiğimizde aslında neyi söylüyor bana? Şurada yerine yazmak istiyorum. bir bölü x artı bir bölü y ifadesi. Geliyorum diyorum ki bir bölü x'i ne bulduk? dört. Yazıyorum. Artı bir bölü y'yi ne bulduk? iki. Gençler ne yapmam gerekiyordu? Rasyonel ifadelerde toplama ya da çıkarma yapabilmem için paydaların kesinlikle eşit olması gerekiyor. Ben bunu iki ile çarptığımda bunu da bir ile çarpacağım. Buradaki ifade bir bölü dört artı iki kere bir, iki, iki kere iki, dört. Şu anda paydalarım eşit mi? Evet eşit. bir artı iki daha üç bölü dört ifadesi olarak bizlere kalır. Bakın gençler, ifadem çok karmaşık gibi görünse de aslında sonuç net bir ifade çıktı. Arkadaşlar bu kısımları da tamamen sizlere bırakıyorum. Yaptığımız ifadelerin aynısı. Sizlere A bölü B şeklinde yazın diyor. A bölü B şeklinde yazın demek, rasyonel ifade şeklinde yazın demek. Yani nedir burası? dört bölü dokuz ifadesi. Şurası nedir gençler? yüz yirmi dokuz eksi bir bölü doksan dokuz ifadesidir. Gençler şuradaki ifade mesela şunu yazmak istesem nedir burası? otuz beş bin üç yüz yetmiş beş eksi üç yüz elli üç bölü dokuz yüz doksan olarak yazabilirsiniz. Burada karmaşık bir soru yok gençler. Mutlaka devam ettirin. Şu kısımlara özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Ee, şu kısım veya şununla ilgili ikisinden birini yapalım. İlhan bunun hangisini yapalım?
Dörde yapalım hocam.
Dördü yapalım.
Biraz daha zor.
Şimdi onu da hemen göstermek istiyorum gençler. Sıralama kısımlarında. Şimdi gelelim şuraya. Arkadaşlar geldik. Dördüncü ifade. Şu soru. Bana diyor ki A şıkkında şöyle bir ifade verilmiş. Demiş ki bana iki virgül üç yüz yetmiş beş. Burası devrediyormuş. Ben bunu bir açmak istiyorum. iki virgül üç yüz yetmiş beş üç yüz yetmiş beş böyle böyle gidiyor. Sonsuza kadar gidiyor. Tamam. Şimdi B ifademi yazıyorum buraya. B ifadem, hatta şunu direktmen eşitleyeyim. B ifademi yazalım. Nedir? iki virgül üç yüz yetmiş beş. Burada ne tekrar ediyormuş? yetmiş beş tekrar ediyormuş. Yazıyorum sayıyı. iki virgül üç yüz yetmiş beş yetmiş beş yetmiş beş böyle böyle gidiyor.
Daha sonrasından C şıkkıma geliyorum gençler. C şıkkında da yine iki virgül üç yüz yetmiş beş. Burada da sadece beş devrediyormuş. beş devrediyormuş. Geldim buradaki ifadeye. Şu beş biraz karmaşık oldu. iki virgül üç yüz yetmiş beş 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 böyle böyle devam ediyor. Tamam, sayıları yazdık mı yazdık. Şimdi gelelim bakalım bunlar arasında hangileri büyük. Gençler, şurada ifadeyi yazmak istesem iki hepsinde aynı mı? Evet. İkinci basamağa bakıyorum. Hepsinde aynı mı? Evet. Üçüncü basamağa bakıyorum. Hepsinde aynı mı? Evet. Dördüncü basamağa bakıyorum. Hepsinde aynı mı? Evet. Peki işte bakın hangisinin büyük olduğunu bundan sonraki basamak bana belirleyecek. Sizler gelseniz buradaki ifadeye şu basamağa baktığınızda arkadaşlar hangisi daha büyükse o sayı kesinlikle daha büyüktür. Burada hangisi daha büyük? B şıkkı. B büyüktür. Neden? C şıkkından. O da büyüktür gençler A şıkkından. Tamam mıdır burası?
Kolaymış aslında.
Sıralama sorularımızda böyle yapıyoruz. Arkadaşlar diğer soruları da mutlaka yapıyorsunuz ve bildiriyorsunuz. Kolay gelsin.